Abi ilk defa şey ya, hep kendi yaşıtımla sohbet yaptım ya bu su videolarda.
Aynen.
Benden büyük birisi gelince şimdi şey yaptım, acaba nasıl şey yapsam diye düşündüm ya.
<laughs>
Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün Kendini Anlatın on üçüncü bölümünde Yasin Aydın'la birlikteyiz. Yasin abi öncelikle kanala hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, öncelikle biraz kendinden bahset istersen bize.
Tabii, tabii. Ee, ismim Yasin Aydın. Ee, yirmi altı yaşındayım. Ee, Bandırma'da yaşıyorum. Ee, bu şekilde e, esnafım. Ee, erkek kuaförüyüm, öyle söyleyeyim. Bu şekilde Samet.
Abi e, ben seni iki şekilde tanıyorum. Birincisi bu kuaför olayından. İkincisi de e, bu Ül- Ülkü Ocağı'nda iletişim sorumlusu muydu abi? Tam şu an hatırlayamadım.
Sosyal medya sorumlusuyum.
Sosyal medya sorumlusu.
Bandırma sosyal medya sorumlusuyum, evet.
Yani ses biraz kastı orada, tam şey olmadı da anladım abi ben. Ee, şimdi abi o zaman önce kuaförlükle ilgili başlayayım. Ondan sonra o konuya da biraz değinelim istersen.
Tamam.
Ee, abi kuaförlüğü heves nereden geldi? Yani onu biraz anlatır mısın bize kuaförlükteki gelişimin?
Kuaförlüğe heves e, nereden geldi? Heves demeyelim Samet de e, hayat şartları birazcık oraya yönlendirdi.
Evet, zorunluluk.
E, o e, zorunluluk. E, okumadım ben. E, ortaokulu kadar okudum. Liseye hiç gitmedim. E, liseye gitmediğim için de ister istemez böyle şey olur ya, çırakların işte ya sanayiye gider ya berber yanına gider. Ben de işte berberliğe başladım. Ee, başlayınca da tabii bir şey olarak başlamadım yani işte girerim, mesleği öğrenirim, mesleği devam ettiririm tarzında başlamadım. İşte giderim, temizlik yaparım, işte paramı kazanırım.
Hı,
Kafamda o vardı. Mesleği öğrenmek tarzında bir şey yoktu, onu bilmiyordum. Ama tabii böyle değilmiş. Gittiğimiz zaman meslek öğreniliyormuş. Gittik, şans eseri yani kaderimiz demek ki böyle yazılmış. Girdik, hoşumuza gitti, paramızı kazandık. Ee, dedik ki demek ki çıraklıkta yani sadece temizlik parayı değilmiş, meslek öğrenmemiz gibi. O şekilde devam ettik. Ee, tabii okumayınca da mecburen <laughs> ilerletmek zorunda kaldık.
hı.
<laughs> Öyle söyleyeyim.
Abi kaç yaşında oluyorsun o zamanlar? on üç on dört yaş mı peki?
Ee, Bundan şimdi ben on üç seneden beri mesleğin içerisindeyim. on üç sene önce diyelim. Yani iki bin altı falandı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
iki bin altıda baş-, ilk çıraklığıma o zaman başladım. Yaz tatilindeydi. Ort-, ortaokula gidiyordum o zaman. O zaman başladım. Sonra okullar tatile girdi. E, işte pardon, okullar normal, e, şeye girdi. Okula gittim. Baktım hem okuyup hem hoşuma da gitti. Para da kazanıyorum. Küçük yaşta elime biraz para geçiyor. Tekrardan, e, okuldan çıktıktan sonra gitmeye başladım. Dedim ki okumadan da para kazanılıyor, kazanılıyormuş. E, bu sefer okula gitmeyip sadece para kazanmayı seçtim.
Yani abi bazı büyük adamlara bakıyorum da hani iş adamları olsun şeyler olsun hani bazıları üniversiteye, liseye bile gitmemiş kendi işlerinden gelişip büyümüşler. E, sende de okula gitmeyeyim gençliğimde direkt oradan para geliyor kendimi geçindireyim bakışı oluşmuş herhalde.
Geç. Evet. Ama tabii pişman mıyım? Ee, tabii okumadığıma pişmanım. Bir yandan da mesleğimi seviyorum. Hala yapmayı hoşuma gidiyor. Yapıyorum. Para kazanıyorum sonuçta. Ama, e, keşke okusaydım dem-, diyor muyum? Diyorum. Keşke okusaydık. E, ama demek ki böyleymiş. E, hayatımız, kaderimiz böyle çizilmiş. Şeyimiz böyle çizilmiş. E, tabii o da şeyde etken maddesi. O, e, okulda birazcık başarısız olmamız da etken maddesi olduğu için.
Estağfurullah abi.
E, ama, e, nasip kısmet ederse çok şükür açık öğretim, e, şeyi var. Açık öğretime de, e, gidebiliyoruz. Düşüncem o, bakalım nasip olursa, e, yani mesleğimi aldık.
İnşallah abi ya.
Evet.
İnş- İnşallah senin için en güzel olur.
Mesleğimi
Kusura bakma abi sözünü kestim.
evet. Bundan sonra daha rahat bir şekilde, e, şey yaparım. E, okula giderim. E, ders alırım. Düşüncem üniversiteye de gitmek yalnız açık öğretimden nasip olursa. E, bakalım ama okumak güzel bir şey <laughs> Samet.
Evet abi ya cidden güzel bir şey.
Şimdi evet.
İnşallah sen de istediğine kavuşursun. Abi merak ettiğim şey var.
İnşallah.
Hani şu an karantina zamanı bir de karantinadayken ilk kapanan yerlerden biri de bu kuaförlerdi.
Evet.
Sen kapandığını öğrendikten sonra nasıl bir tepkin oldu? Şu ana kadar karantina süresinde neler yapıyordun?
Valla ilk e, bir hafta önce zaten biliyor, herkes bildiği gibi e, kafeler kapandı. İşte eğlence o tarz yerler kapandı. Bir hafta sonra biz zaten tahmin ediyorduk. Yani çünkü e, müşteriyle yakın diyalog halinde olduğumuz için tahmin ediyorduk. Bir hafta sonra kapandık. Bence iyi oldu. Yani kapanmamız iyi oldu. Hem bizim açımızdan hem müşterimiz açısından iyi oldu. Şimdi e, kendi, şimdi ben Bandırma'yım biliyorsunuz. E, biliyorsun. E, Bandırması, Bandırma küçük bir yer. Belki e, bu vaka sayısı az olabilir veya tam bilmiyorum. E, ama bizim meslektaşlarımız İstanbul'da olan var, Ankara'da olan var, büyük yerlerde olan var. Çok daha insan, e, müşteri kapasitesi büyük, çok olan yerler var. Ondan dolayı iyi oldu kapanmamız. E, şimdi bakıyorum bu aralar televizyonlara falan bakıyorum.
E, işte İstanbul'da falan işte açılmak istiyormuş galiba Mayıs ayında, işte hazırız biz. Çoğu berber başvuru yapmışlar. Bence e, açılmaması daha iyi. Bayramdan sonra açılması daha iyi. Tamam, şu kişiye ben rahat konuşabiliyorum. Benim bakmakla yükümlü olduğum bir kişi yok. Sadece kendim geçindiriyorum ben. Belki çok zor durumda olan iş yeri sahipleri de var. Ona da saygı duyuyorum. Ama e, hastalık geçene kadar e, bence iş para bir yere kadar. Yani sağlık daha önemli olduğu için. Şimdi şey diyor, yani İstanbul televizyonda izlediğime göre işte biz hazırız. Tedbirli kıyafetlerimizi giyerekten işte e, dükkanlarımızı açıp devam edebiliriz diyorlar. Ama bunu ne kadar yapar? İşte yüzde altmışı yapar, yüzde sekseni yapar ama yüzde yirmilik bir kısmı veya yüzde otuzluk bir kısmı e, bence tam anlamıyla e, müşterilerine özen göstermeyecek. E, tekrardan vaka sayısının yani artmaya, yani bir kişi çok sayıda kişiye bulaştırdığı için vaka sayısı tekrar artık bence açılmaması daha iyi, böyle bayramdan e, sonra açılması daha makul diye geliyorum. Tabii düzen çok daha iyiye gidersek e, daha erken açılabiliriz. Ama bitmeden açılmasını istemiyorum yani açık konuşmak gerekirse.
Yani abi ben de seninle aynı görüşteyim. Ki geçenlerde birkaç haber gördüm böyle berber bazı berberlere baskın atılmış. Onları gördükçe <laughs> yüzüm, yüzümü gülümsetti o videolar.
Evet, evet. <laughs>
Polisler gidiyorlar böyle.
Evet.
Abi o zaman
E, şöyle, evet.
buyur abi sen devam et.
Çoğu berber dükkanı açıldıktan sonra bir psikolojik bir travma yaşayabilir. Yat yere yat yere dediğin zaman çoğu kişi <laughs> ben bile izliyorken diyorum ki ya şey gibi hissettik kendimizi, yani bir suçlu bir şey yapıyormuş gibi hissediyorsun ister istemez kendini.
Bu insan kaçakçıları gibi şeylere olmuş abi ya.
Evet. <laughs>
<laughs> Abi e, o zaman bu sosyal medya sorumluluğuna sorumluluğundan va- e, bahsedelim biraz da. E, kaç senedir bu işle uğraşıyorsun?
Evet.
E, ne zamandan beridir yani bununla uğraşıyorsun? Seni buna kim yöneltti? Biraz bahseder misin?
Şöyle e, ben aktif olaraktan yani şöyle söyleyeyim, nasıl anlatayım? Birazcık da heyecanlıyım açık konuşmak gerekirse. <laughs> İlk defa böyle bir şeye katılıyorum. Senin sayende e, sana teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi.
İzleyicilerimize teşekkür ediyorum. E, şöyle, e, şimdi ben aktif olaraktan aşağı yukarı dört seneden beri bu şeyin içerisindeyim. Tabii düşünce olaraktan e, bunu yani illa şöyle bilmeyenler için söyleyeyim. E, ülkücüyüm diyen, vatanını, milletini seven e, herkes ocağa gitmese de bir ülkücüdür zaten, yani e, bir milliyetçidir. Yani ocağa gitmekle, gitmekle gidince ülkücüyüm, gitmeyince ülkücü değilim, ülkücü değilim diye bir şey yok. Yani gitmeden de ülkücü olabiliyor. Ancak ben e, aktif olarak dört seneden beri bu işin içerisindeyim. E, Şöyle söyleyeyim, yani şimdi anlatacağım ama şöyle hiç gitmeyip de bilmeyip de yani e, kurumun nasıl işlediğini bilmediği, bilmeyen çok insan olabilir. Onun için böyle pratik bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Yani bizlerin birim birim birimleri var. Yani işte her e, eğitim birimi olsun, e, on, e, kademe kademe bir yönetim kadrosu var. Bu kadronun içerisindeyim ben de, yönetimdeyim. E, orada da basın yayına birazcık daha şey olduğum için, haşır neşir olduğum için e, ocak sayfalarımızın e, paylaşımları olsun, görselleri olsun. Bunları e, ben denetliyorum, ben paylaşıyorum. E, tabii diğer Instagram adresi olsun, Twitter adresi olsun. E, çok sayıda Twitter adresimiz var. Yani çok sayıda derken her birimin kendine ait bir şeyi var. Orta öğretim olsun, üniversite olsun, işte e, bayan birimimizin olsun, Asena birim, bayan demeyeyim, Asena e, birimimizin olsun. Bunların Twitter hesapları var, Instagram hesapları var, e, Facebook hesapları var. Bunlara gelen gö- gidecek gönderileri ben seçiyorum. E, tabii genel merkezimizin onayıyla e, bunları ben sadece kendi görüşümle değil, bunlara bakaraktan e, bu gönderileri paylaşıyoruz. E, yorumlara bakıyoruz, işte yapılan şeylere bakıyoruz. O şekilde bunlara sadece görsellerine ben bakıyorum yani bu şekilde. Yani en basit şekilde anlatmaya çalıştım size. Bilmiyorum <laughs> anlatabilmiş miyimdir?
Yani
Bilmişimdir inşallah.
güzel anlattın abi. Ee, şunu soracağım abi. Orası hani nasıl işliyor Ülkü Ocağı? Hani bilmeyenler için e, sizin birçok etkinliğiniz oluyor. Birçok e, yerde şöyle diyeyim hani hayır mı desem, hayırseverlik mi desem tam emin olamadım abi. Hani bazı şeyler oluyor. Ülkü Ocağı oraya koşuyor, oraya yardım ediyor. Ya da konserlerdir, onlardır. Hani birçok konuda faaliyet gösteriyorsunuz. Yani bunların kararları nasıl alınıyor? Genel merkezin bu küçük yerel birimlere tepkileri nasıl oluyor? Sizin hani Bandırma'nın yerel birimi kendisi herhalde şey e, bir iş yapabilir mi? Onları merak ediyorum ben biraz da.
Şöyle e, yani nasıl her kurumun bağlı olduğu bir genel merkez varsa bizlerin de aynı şekilde bağlı olduğu bir genel merkez var. E, o mer- genel merkez zaten bizlere e, yapılacak şeyleri bildiri şekilde, yani nasıl diyeyim, e, bizlere bir metin şekilde geliyor. Bu metne göre de biz de hareket ediyoruz. Yani tabii bunlar etken madde, davamız e, etken madde, yani e, işte e, görüşümüz zaten biliniyor. E, ona göre hareket etmeye çalışıyoruz. Yani e, ama e, yani bu Bandırma olsun, farklı iller olsun, ilçeler olsun hepsi genel merkezimize bağlı. Kademe kademe bizler e, Bandırma Balıkesir'e bağlı olduğu için Balıkesir, Balıkesir genel merkeze bağlı. O şekilde e, bir ne derler askeri sistem tarzı diyeyim ben.
Hmm.
E, daha basit anlatmak gerekirse. Bilmiyorum şu an e, Rahat an- anlatayım diyorum bilmeyenler için şeyini. Şimdi e, böyle ufak kısa kısa anlatılacak bir şey olmadığı için e, ama bağlıyız.
Evet abi.
E, o şekilde bizler ona göre uygun. Zaten bunu sadece emir gelmesine de gerek yok veya işte bildirim, birim, bildiri gelmesine de gerek yok. Onu e, konserler olsun, şeyler olsun o şekilde e, yardım ediyoruz. Yani şey belli, e, yapılacak şeyler belli olduğu için o şekilde ama nasıl bir okulun müdürü varsa, müdür yardımcısı varsa, işte öğretmenleri varsa, öğrenciler onlardan e, habersiz, bilgisiz bir şey yapamıyorsa bizler de aynı şekilde yani kademe kademe işte ben bir şey yapacaksam e, üst e, reisime e, bir üst reisimde diğer reise söyleyerekten bunları gerçekleştiriyoruz. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. İnsanların bize bakış bizlere bakış açısı e, maalesef farklı olan insanlar var. Yani e, işte bizi farklı görüyor. Mafya, vatik görenler de var. İşte farklı görenler de var. E, ben o insanlara sadece bir gün gelip e, misafirim, benim misafirim olmasını istiyorum yani. E, bir çayımızı içmesini istiyorum. O kadar. Öyle söyleyeyim yani. Yani dışarıdan dışarıdan eleştirmek çok kolay. E, görmeden eleştirmek çok kolay. Veya e, şöyle söyleyeyim, her kurum içerisinde bir kişiyi baz alaraktan bütün herkesi e, eleştirmek çok kolay. Ama e, dışarıdan gördükleri gibi değil yani. E, eğer gelirlerse daha şey olur, daha iyi olur. Görmüş olurlar hem.
Abi
Bilmiyorum anlatabiliyor muyum? Yani birazcık daha şey olduğum için e, açık konuşayım. E, konuşuyor muyum, konuşabiliyor muyum bilmiyorum tam.
ya ç- çok iyi anlatıyorsun abi.
E, inşallah anlatabildim.
Ondan bir şey olmayasın, şey olmayasın, tedirgin olmayasın. Ee, benim sormayı unuttuğum bir şey var mı? S- Gerek sosyal medya konusunda olsun, gerek kendi hayatından olsun, gerek e, kuaförlükle ilgili olsun. Senin üzerine eklemek istediğin bir şeyler var mı?
Benim üzerime eklemek istediğim e, açıkçası bir şey yok. Şu an benim st- hayatım bir stabil hayat zaten. Çalışıyorum, işten çıkıyorum. E, sen de zaten yakın arkadaşın, sen de biliyorsun zaten.
Evet abi.
E, standart hayat e, <laughs> yaşıyorum ben. O şekilde ocağa gidiyorum, e, eve geliyorum. Bu şekilde e, ama şunu söyleyeyim ben, şu durumda karantinadayız şu an. Yani çoğu insan ev, ya- e, büyük şehirlerde yaşayanlar üç gün boyunca, iki gün boyunca dışarı çıkma yasağı geliyor. E, şöyle söyleyeyim Samet, aslında bu hastalık yani bu pandemi bize aslında e, çok şey öğretti diye tahmin ediyorum. Yani hayatı, e, ondan sonra söyleyeyim. E, en ufak şey bile, dışarı çıkıp gezmek bile çok büyük bir nimet oldu. Şükretmemiz gerektiğini aslında öğretti bize.
Aynen abi, ben de onu düşünüyorum ki hani çoğu açıdan şu bile gözüküyor. İnsanlar doğru düzgün hani el yıkamasını bile öğretti. Öyle düşünenler de var.
Evet. Evet.
Abi o zaman buradan Sen devam et.
A- Ben ufak daha bir şey daha söyleyeyim. Ahmet Şerif İzgören, e, yanlış telaffuz etmeyeyim de e, kişisel e, kişisel gelişim koçum mu diyeyim artık.
Tabii abi.
Öyle bir tam tam yanlış telaffuz etmeyeyim de. Ahmet Şerif İzgören belki çoğu kişi biliyordur. İzleyen arkadaşlarımız da e, biliyordur belki. Onun bir videosunda bir şey vardı. E, şunu diyor. İşte e, yabancı ülkede anladığım kadarıyla, aklımda kaldığı kadarıyla anlatayım. Yabancı ülkede bir konuşmada, konuşmadan çıkıyor. Yanında bir adam var. İşte kendisi dışarı çıktığı zaman yağmur yağıyor. Diyor ki ya yağmur yağıyor. İşte birazcık tiksiniyor, sevmiyor yağmur yağdığını, hoşuna gitmiyor, şey yapmıyor. Yanındaki adam ki oh diyor, ne güzel yağmur yağıyor işte. Ee, bunu ben görebiliyorum. Rahat bir şekilde ıslanabiliyorum. Şemsiye gerek duymuyor, şey duymuyor. O zaman diyor ki ya çok şaşırdım diyor. Adam diyor şükrediyor haline, yani e, anlatmak istediği şey o. Şükrediyor haline. E, bunu yaşayamayanlar var. İşte dışarıda ıslanamayanlar var. Ondan sonra rahat bir nefes alamayanlar var. Yani e, şu an biz aslında o durumdayız. Yani bir yağmur yağdığı zaman, yasak olduğu zaman bir yağmur dışarı çıksak desek çıkamıyoruz. Demek ki ıslansak o anın güzelliğini şimdi anlayabiliyoruz.
Evet abi.
Onun için her an bence e, güzel. <laughs>
Her anımız çok özeldi abi. Hani en normal şeyler bile çok özel bir anımızmış, hiç farkında değilmişiz. Bunu da öğrenmiş olduk biz ya, karantinada kalarak.
Evet. Evet.
Abi buradan videonun sonuna geçerken eklemek istediğin son bir şey var mı?
Eklemek istediğim son bir şey yok ama şu an aklıma gelmiyor. Birazcık da dediğim gibi her üçüncü sefer söylüyorum ama birazcık heyecanlıyım. Ee, belki rahat konuşamamış olabilirim.
Hiç önemli değil abi.
Ee, şunu söyleyeyim. Ee, sana teşekkür ederim böyle bir fırsat verdiğin için Samet. Ee, bizi izleyen arkadaşlara da teşekkür edeyim. Yani yanlış bir telaffuz ettiysem özür dileyim. O şekilde.
Abi rica ederim. Asıl sen e, buraya konuk olarak e, bizi onurlandırmış oldun. Abim kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol.
Sen çok iyi bak.
Benim abi şey ya, videoların kapanışı olmuyor abi bende.
Allah'a
Ben onu başaramıyorum bir türlü ya. O yüzden böyle idare ediyorum ben artık. <laughs>